Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle çok pratik bir şekilde hazırlamış olduğum harika bir tatlı tarifi paylaştım. Eğer bayram için farklı bir tatlı tarifi arıyorsanız bu tarif tam da size göre veya akşam iftardan sonra, yemekten sonra çayın yanına da çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Tarifime ilk önce şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 3 su bardağı şeker, üzerine 3 su bardağı suyu ilave ediyorum ve mutlaka karıştırıyorum. Sevgili arkadaşlarım, mutlaka karıştıralım. O şeker tencerenin dibinde kalırsa eğer ocağımızı açtığımız zaman dibini tutabilir. Yani o şekerler yanabilir. Evet, bu tarifimde sadece çeyrek limon kullanıyorum. Daha fazla kullanmayalım lütfen. Çünkü çok ekşi olduğu zaman tatlının özelliği gidiyor bence. Kabuğuyla birlikte orta ateşte, hatta kısık ateşte de olabilir. Şöyle tenceremi kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Yani bir baklava şerbeti gibi çok koyu katı bir kıvam olmasına gerek yok. Sadece 8-10 dakika orta ateşte kaynatmanız yeterli. Şerbetimi hazırladıktan sonra şöyle bir köşede soğumaya bırakıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 150 gram oda sıcaklığında beklemiş tereyağını alıyorum. Üzerine 2 adet yumurta. Yumurtanın bir tanesinin akını ayıralım. Yüzeyini süslemek için kullanacağız. Daha sonra şöyle yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı irmiği ilave ediyorum. Ve şöyle bir paket şekerli vanilyayı da ilave ettikten sonra malzemelerimizi güzelce karıştıralım. İsterseniz bir kaşıkla, spatula ile, isterseniz elinizle de karıştırabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Tereyağı veya margarin ne kullanıyorsanız sevgili arkadaşlarım mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. Ve kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Ben bu tarifimde 2,5 su bardağı un kullandım. Unun bir miktarını ilave ettikten sonra üzerine bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Çok fazla yoğurmayalım sevgili arkadaşlarım. Bu aşamada çok fazla yoğurmayalım. Şöyle tezgahın üzerine alıyorum. Burada da toparladıktan sonra, çünkü içerisine ceviz içi ilave edeceğim. Biraz da öyle yoğuracağız. Yani daha fazla yoğurup hamurumuzu lastikleştirmeyelim. Evet, bu işlemi dilerseniz yoğurma kabında da devam edebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şöyle bir çay bardağı biraz iri çekilmiş ceviz içi kullandım. Burada da güzelce karıştırıyorum. Yani o cevizler mümkün olduğu kadar her tarafına eşit olarak yayılsın. Bir tarafında, yani sadece ortasında kalmasın diye.
Evet, içerisindeki yumurtadan dolayı birazcık eli zor bırakan bir hamur. Bu yüzden ara ara un serpiyorum tezgahımın üzerine. Evet, hamurumu şöyle toparladıktan sonra gelişi güzel keseceğim. Sevgili arkadaşlarım, bu arada ben hala hastayım. Hastalığım düzelmedi. O yüzden sesimden dolayı kusura bakmayın lütfen. Bu tarifi çok farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben böyle küçük küçük beze şekli vereceğim. O şekilde çok pratik ama böyle bir, yani hepsini bir beze alıp merdane ile açabilirsiniz. İstediğiniz kalıplarla, işte yuvarlak olabilir, kalp olabilir veya kare, dikdörtgen kalıplarla kesebilirsiniz. Her şekilde inanın çok lezzetli olacaktır. Ama ben şöyle yuvarlak beze şekli verdim. Bezeler kesinlikle çok büyük olmasın. Çünkü içerisinde kabartma tozu olduğu için kabarma payı da var. Böyle aldığınız bezeye göre ayarlamayın. Yani istediğiniz boyuttan daha küçük bezeler alın. Evet, ben toplamda 20 adet kurabiye hazırladım burada. Yani 20 adet tatlılarım oldu. Evet, bezelerime bu şekilde yuvarlak olarak şekil veriyorum ama biraz sonra üzerine bastıracağım. Yani böyle kurabiye gibi olmasın kesinlikle. Şerbet çok güzel bir şekilde çekmez. İçerisi hamur kalabilir. Yani biraz inceltmemiz gerekiyor. Ve ayırmış olduğum şöyle bir adet yumurta akı vardı. Bir kasenin içerisine aldım. Ve ben kavrulmuş kadayıf teli kullandım sevgili arkadaşlarım. İlk önce yumurtanın akına buluyorum. Böyle iki tarafını değil tek tarafını, kenarlarını da aynı şekilde buladıktan sonra kadayıf teline buluyorum ve bakın burada inceltiyorum. Şöyle kenarlarını da aynı şekilde bulayalım. Elimizde de bu şekilde düzeltelim ki şerbetini döktükten sonra o kadayıf telleri dökülmesin tepsinin içerisine. Bakın yapılışı görmüş olduğunuz gibi çok pratik. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Ben de böylece eksiklerimi tamamlamış olurum diye düşünüyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. İnanın küçücük bir noktada bıraksanız gerçekten çok mutlu oluyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet, kurabiyelerimin şeklini verdikten sonra önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırında 40 dakika pişirdim. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, yani çok böyle ilk sıcağı gitmesi gerekiyor. En fazla 1,5-2 dakika beklemesi gerekiyor. Daha fazla bekletmeyelim. Dediğim gibi şerbetim buz gibi, kurabiyelerimin ise birazcık ilk sıcağının gitmiş olması gerekiyor.
Mutlaka 40 dakikadan aşağı pişirmeyelim sevgili arkadaşlarım. Çünkü içerisi tam olarak pişmezse eğer içerisi hamur kalabilir. Şöyle şerbetimi döküyorum. En aşağı bir saat dinlenmesi gerekiyor. Bakın burada çok şerbetli gibi görünüyor ama çok hızlı bir şekilde şerbetini çekecek. Evet, dediğim gibi eğer bayram için farklı bir tarif arıyorsanız bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve bakın 1 saat 1,5 saatin sonunda şerbetin çok güzel bir şekilde çekti. Tabi böyle bir gün sonra daha lezzetli oluyor. Tatlılarınızın yüzeyini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen göz zevkinize kalmış. Antep fıstığı veya Hindistan cevizi, damla çikolata ile de süsleyebilirsiniz. Veya bir çikolata da rendeleyebilirsiniz. İnanın her şekilde çok güzel, çok lezzetli olacaktır. Görüntünün güzelliğine bakar mısınız? İnanın çok lezzetli bir tarif oldu sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle denemelisiniz. Sizden ricam tarifimi tam olarak uygulamanız. Evet, şöyle dinlenen tatlılarımı bir servis tabağının içerisine alıp o kıvamını, iç dokusunu sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Görüntüsü bence çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık. Bakar mısınız? Gerçekten bence çok yakıştı. Evet sevgili arkadaşlarım, siz tarifimin, videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.